Herkese merhaba. Rush Order Etsy olarak Instagram'da bizi takip ediyorsunuzdur. Etsy ile alakalı birçok eğitim videosu, işte destek paylaşımları yapıyoruz. Üretimle alakalı görsellerimiz, siparişlerle alakalı paylaşımlarımızı da görüyorsunuzdur. 2026 yılında Etsy ve Etsy'de genel itibariyle satış yapan insanlar için Amazon'da da satışa teşvik, Amazon Handmade kısmında, Amazon Custom kısmında ve Amazon Prime kısmında Etsy'nin geçen yıllara göre, yani pandemiden sonraki 2-3 yıldaki hızının olmaması, biraz daha sipariş sayılarının azalması, Temu gibi, Shein gibi, işte TikTok gibi platformların artması sebebiyle, fiyatların düşmesi sebebiyle, karlılıkların düşmesi sebebiyle birçok arayışlarımız, birçok alternatif satış kanallarını denememiz oluyordur. Bunlardan en önemlisi aslında Etsy'den de daha büyük olan bir platform olan Amazon, Amazon Handmade, Amazon Custom kısmı ile alakalı 2026'da ekibimiz, Amazon ekibimiz Print on Demand, POD, işte dropshipping, yani üretimini Amerika'da bizim yaptığımız ürünler için destek vermeye karar verdik ve Amazon ekibimizin bir kısmını bu tarafa kaydırmış olduk. Burada Amazon'la alakalı Etsy'de bizimle çalışan bayilere ücretsiz olarak işte kargo ayarları, shipping ayarları, örnek listelerin yapılmasıyla alakalı desteklere zaten başladık. Ücretsiz olarak biz desteğimizi veriyoruz. Yol gösteriyoruz. Daha sonrasında gösterdiğimiz yol itibariyle bunların benzerlerini yapabilirsiniz diyerek bayilerimizi, Etsy'de bizimle çalışan bayilerimizi teşvik ediyoruz. Bu noktada birçok Amazon hesabına şu an destek vermeye başladık. Onun haricinde genel olarak da insanların Amazon Handmade'de liste yapmayla alakalı eksiklerinin olduğunu, işte bunu yapmakta zorlandıklarını görüyoruz. Tabii biz kendi sektörümüzle alakalı, yani tişört, sweatshirt, işte hoodie gibi tarzı ürünler veya işte sattığımız çantalar, tote bag dediğimiz bez çantalar için örnek listeler, Amazon'da piyasası nedir, nasıl satış yapılır gibi örnekler üzerinden bu videoyu hazırlamaya karar verdik. Bunu YouTube kanalımıza yükleyeceğiz ve YouTube'dan, Instagram'dan herkes videomuza erişebilir. Bunu öğrenebilir, kendisi üretip gönderebilir, başkalarına ürettirebilir, bizi ürettirebilir. Bu çok önemli değil. Önemli olan burada insanların bir şeylere başlayabilmesi, satış yapabilmesi. Bu noktada elimizden geldiğince Amazon Handmade Custom kısmı ile alakalı önemli adımlar açısından önemli adımlarda destek vermeye çalışacağız.
Biz Rush Order Etsy olarak zaten Amazon listeleme servisi gibi bir servis koyduk ama burada şu an bizimle çalışan, Etsy'de bizimle çalışanlar için destek vermeye, randevuları ona göre ayarlamaya çalışıyoruz. YouTube kanalımızdan da Amazon'la alakalı bilgileri, nasıl liste yapılır, önemli adımlar nelerdir, önemli alanlar nelerdir, yani ne satılabilir, ne satılmaz, buralarla alakalı bazı ipuçları vermeye çalışacağız. İlk önce Amazon'u biliyorsunuz zaten. Amazon'da işte custom satışlar olan listeler var. Bunu direkt custom listeler var, direkt bride var, teacher'dı, nurse'tü, mama'ydı, işte sevgililer günüyle alakalı, fotoğraflarla alakalı, köpeklerle alakalı birçok custom alanında satış yapan var. Bunları inceleyebiliriz. Bunlara bakabiliriz. Embroidery alanında çok satış yapanlar var. İşte normal baskı, bizim yaptığımız baskı alanında çok satış yapanlar var. Bunların hepsi değerlendirilebilir. Hepsine ayrı ayrı önem verilmesi gerekiyor. Amazon'da önemli olan bir şeyi liste yaptığınız zaman durduk yere bunların satmasını beklemeyin. Bu noktada reklam kısmı, reklam bütçesi, reklama zaman tanıma, reklam bütçesi ayarlama, bunların hepsi önemli adımlar. Burada hiç reklam vermeden işte Etsy'de veya Etsy'de verdiğimiz gibi 1-2 dolarlık reklamlarla Amazon'da bir yerlere gelmek biraz daha vakit alıyor. Daha hızlı ilerlemek, daha hızlı satışlar elde etmek için günlük belli listelere 3 dolar, 5 dolar, bunu işte 10 gün, 20 gün, 30 gün devam ettirebilecek bir bütçeyle genel itibariyle başlamak gerekiyor. Burada da aslında Etsy'de satış yaparken bir para kazanırken Amazon'a başlayan insanlar daha fazla oluyor. Yani bir yerden bir geliri var ve Etsy'deki işleri devam ederken Amazon'a da başlama kararı alıyor. Bu bence en güvenli, en sağlıklı yollardan bir tanesi ama yeterli bütçeniz varsa Etsy'de de vakit kaybetmeden direkt Amazon'a da başlayabilirsiniz. Yani Etsy'de bir şeyleri denemekle Amazon'da bir şeyleri denemek çok farklı şeyler. Liste yapma, süreçler, satışlar, rakamlar, her şey çok farklı. Buradan hem bazı örnekler inceleyeceğiz hem de liste yapmayla alakalı adım adım ilerleyeceğiz. Mesela ben Bright Personalized Bright Sweatshirt diye bir arama yaptım. Burada çıkan örnekler var. Bunların içerisine işte ne bileyim personalized köpekle alakalı sweatshirtler vesaire, bunlar da eklenebilir böyle. Bunlara da bakılabilir. Mesela burada bir tane mağazaya tıklayalım. Rastgele bir mağazaya. Mesela bu mağaza işte 23 27 dolara satıyor gözüküyor. İşte Custom Now dediğimiz zaman burada işte sweatshirt'ü seçtiğiniz zaman işte 27.99, 6.99 kargo alıyor. Hoodie'ye geçtiğiniz zaman direkt 37.99 kargo alıyor. Hem de size'lar arası Rakamlar eklemiş. İşte yazının nasıl olacağını seçebiliyorsunuz burada. Etsy'den farklı olarak Amazon Handmade'de, Amazon Custom alanında 16, yanlış hatırlamıyorsam ya 15 ya 16 adet customization koyabiliyorsunuz. Yani Etsy'deki gibi sadece size'ları seçip bir tane de boşluk bırakıp işte buraya ne istiyorsan yaz, fotoğraf istiyorsan mesajla gönder kısmı yok. Amazon bu noktada çok daha ileri seviyede. Burada işte size'ları seçiyorsunuz, ürünü seçiyorsunuz. Hangi yazı, cat mi istiyorsunuz, pet mi istiyorsunuz, köpek mi istiyorsunuz? İşte buradan adetlerini seçebiliyorsunuz. İşte 3 tane köpek seçiyorsanız üçünün ismini yazmanızı işte burada yazıyorsunuz. Eğer diyor köpek diyor ölmüşse diyor, vefat etmişse diyor veya işte hayvanınız üzerine bir halka şeklinde şey koyuyoruz diyor. Burada da örnekler de var zannedersem. Aynen şu şekilde halka koyup yani öbür tarafa gitti, melek oldu manasında gibi. Şimdi burada baktığımız zaman birçok işte 119 review olan mağazalar var. İşte burada da köpeğin silüetini koyuyor aslında. Kendi resmini değil ve ismini yerleştiriyor. Burada da mesela farklı bir şekilde buradan köpeğin dizaynını seçiyorsunuz ve alanını seçiyorsunuz. İşte cep boyu mu olacak, büyük boy mu olacak, kaç köpek olacak. Her köpek için mesela ne yapmış? Ekstra ücret koymuş. Bunları seçtikten sonra köpek cinslerini seçiyorsunuz buradan. Köpek cinsine göre aslında burada ne çıkmış oluyor? Dizaynlar çıkmış oluyor. Bunların hepsini Amazon'da yükleyerek bu listeyi yapabiliyorsunuz. İşte ikinci köpeğinkini seçiyorsunuz. Üçüncü köpeğinki, her köpeğin altına isimler yazıyorsunuz. İşte buraya Daisy yazmış. Ondan sonra işte ne bileyim isimleri yazdıktan sonra işte örneklerini de buraya koymuş zaten. Hepsini seçtikten sonra continue diyorsunuz. Continue'dan sonra mesela buraya ABC diyelim. Şuraya da ABC diyelim. Buraya da ABC diyelim. Continue diyelim. Sonra mesela buradan ürünü seçiyorsunuz. Ya bu mesela bambaşka bir şekilde bir custom liste yapmış. Çok detaylara girmiş. Yani işte bebek zıbınından tutun işte hoodiesine kadar her türlü ürünü eklemiş buraya mesela. Bebek body'si seçebiliyorsunuz. Kaç aylık olacağını seçiyorsunuz. İşte 6 aylık seçebiliyorsunuz. Ondan sonra rengini seçiyorsunuz zannedersem. Bunları seçtikten sonra yine continue diyorsunuz. Ve üçüncü adımı burada seçiyorsunuz. Order note girmek istiyorsunuz. Optional. İşte buraya ekstradan bir ücret girmek istiyorsanız tip gibi bir şey koymuş. Bu normalde Amazon'da yasak kesinlikle. Amazon fark etti mi Listeyi kapatıyor. Amazon'da bu tarz ekstradan ücret isteme, yani karşılıksız bir ücret isteme yasak. E-mail, telefon numarası gibi bilgileri istemek kesinlikle yasak. Bunları istediğiniz zaman yani buraya order note kısmına işte buraya şey yazabilirsiniz. Yani bir sıkıntı olduğunda size ulaşmak istiyoruz. Aşağıya e-mailinizi, telefon numaranızı yazın diyebilirsiniz ve bunu zorunlu yapabilirsiniz. Müşteriler de bunu yazarlar ama bunlar Amazon'da müşteriyle direkt iletişime geçmek kesinlikle yasak olduğundan dolayı liste kapanması, hesap kapanmasına kadar götürebilecek süreçler. Bunların hepsini yaptıktan sonra sepete ekleyerek bu ürünü alabiliyorsunuz. İşte ürünü seçtikten sonra ürüne göre ne oluyor burada? Fiyat belirlenmiş oluyor. Şuradan zannedersem mesela hoodie seçerse, sweatshirt seçerse mesela sweatshirt'ü de gitti. X large seçti mesela, fiyat çıktı. 34'e çıktı. 7 dolar kargo alıyor gibi. Şimdi buradan aşağıya indiğimiz zaman işte sevgililer günüyle alakalı bir liste var mesela. İşte köpeklerle alakalı listeler var. İşte custom mesela fotoğrafla alakalı listeler var. Şimdi burada mesela custom now dediğiniz zaman işte hangi style istiyorsunuz? Burada bir sürü style koymuş. Style'ı burada görebiliyorsunuz. Daha sonra buraya isim yazmanızı istiyor mesela. Ashley yazmış. Biz Emily yazalım. Fotoğraf yüklüyorsunuz. 5 tane fotoğrafı buraya yükleyebiliyorsunuz. 15 MB'a kadar yükleyebiliyorsunuz. Buradan ürünleri seçiyorsunuz. Tişörtse mesela burada 12.95 gözüküyor ama işte bunu out of stock yazmış kimse seçmesin diye. Bu bir trick mesela. Aslında small tişört bile seçseniz 17 dolardan başlıyor ve 7 dolar kargo alıyor. Aslında 24 dolara bir tane tişört satmış oluyor. Burada hoodie X large'ı seçtiğiniz zaman rakamlar 41'e kadar çıkıyor. Şeyiyle beraber. Kargosuyla beraber. İşte eğer örneği görmek istiyorsanız ekstradan 2 dolar daha ödemeniz gerekiyor. Buraya mesela tip koymuş. Bu da aslında yasak bunlar. Bundan dolayı hesabı kapananlar, listesi kapananlar oldu, bildiğim kişiler var. Bunları bu şekilde seçtiğiniz zaman 34-35 dolara bu listeyi almış oluyorsunuz. Burada da işte alanların yorumları var. Bu şekilde custom listeler yapılabiliyor. İşte köpek listeleri, direkt custom listeler yapılabiliyor. Mesela buraya direkt yazı yazabiliyorsunuz. Direkt fotoğraf yükleyebiliyorsunuz. Fontu seçebiliyorsunuz. Bunlar Amazon içerisinde olan seçenekler. Yani sizin buraya font yüklemenize gerek yok. Buraya mesela Emily yazdık. Burada beyaz gözükmesini istiyoruz. Nerede gözükmesini istiyorsak oralara kaydırabiliyoruz.
Burada mesela yazıyı sadece aşağıya yazmaya izin veriyor. Sadece yukarıya da fotoğraf yüklemene izin veriyor muhtemelen. Ben şu an fotoğraf yüklemeyeceğim. Burada yine size'ları seçebiliyorsunuz. Size'a göre hepsine ekstra ücret koymuş. Bakın out of stock burada yine trick koymuş. X small satmıyor aslında. Fiyat X small kimse seçmeyeceği için 13.95 aslında geçerli bir fiyat değil. En düşük aslında 16.95'e satıyor tişörtü. Buradan renkleri seçiyorsunuz. Seçtiğiniz renge göre yazının nasıl gözüktüğüne bakabiliyorsunuz. Burada beyazdı mesela. İşte kırmızı olsun istiyoruz mesela. Burada mesela şu an bu gözükmüyor. Mesela bu listeyi düzgün yapamamış. Bunlar da mesela işte müşterinin kaçmasına sebep oluyor. Bu tarz custom listelerde yapabiliyorsunuz. Bunların işte bebeğini vesairesini dışarıya koymuş ama hepsini içeriye de koyabilir. Custom listelerde başka mesela sırt baskı yapmış. Sırt baskıya sadece your custom text demiş mesela. Burada customization yapıyoruz. İşte yazının nasıl olacağını müşteri seçebiliyor burada. Öne mi baskı olsun, işte cep mi olsun, arka mı olsun, bunları seçebiliyor. Rengi seçebiliyor. İşte bakın yine hoodie X small out of stock demiş. X small hoodie zaten pek yok yani. X large seçtiği zaman fiyat direkt 37'den başlıyor aslında. Bu şekilde yazacağınız yazıyı da burada seçiyorsunuz. Daha sonra hangi seçtiğiniz style varsa o style'a göre bunu yazıp size gönderiyorlar. Bu şekilde mesela bir sürü custom liste hazırlamış. Bunlar var. Aynı şekilde farklı ürünlere farklı işte mesela burada mesela bakalım bu düzgün mü eklemiş. Customization dediğiniz zaman işte front mu back mi bunları seçiyorsunuz. Zaten boş tişört istiyorsanız 16.90, herhangi bir baskı istiyorsanız direkt 20.80'den başlıyor. Continue dediğiniz zaman işte backside'a bir şey istiyor musunuz mesela? İstiyorsanız buradan yüklüyorsunuz veya buradan yazıyorsunuz. Yine Emily yazalım mesela. İşte rengini seçiyorsunuz. Fontunu seçtiğiniz zaman müşteri fontuna göre buradaki yazının nasıl gözüktüğünü ve nerede gözükmesi gerektiğini seçebiliyor. Büyüklüğünü seçebiliyor. Bunların hepsini müşteri görebiliyor. Etsy'den fark aslında Amazon'un bunlar. Müşteri sipariş verdiği zaman da aynı şekilde nereye fotoğraf yazıyı koymuş ise siz bunu görebiliyorsunuz. Yani müşteri belki istiyor ki şurada küçücük bir baskı istiyor yani. Buna göre baskının yapılması gerekiyor. Bunu müşterinin siparişinde görebiliyorsunuz. Bunu indirebiliyorsunuz.
Müşterinin size mesaj atıp her şeyi açıklamasına gerek kalmadan Amazon'da bunları düzgün ayarladığınız zaman şu alanlara yazıların nasıl yazılacağıyla alakalı müşteri için net olduktan sonra bunları hangi renkte basılacağını, ne kadar büyüklükte basılacağını, nereye basılacağını müşteri ayarlayabiliyor. Etsy'den farklı olarak aslında işi kolaylaştıran kısmı bu oluyor. Müşteriyle yazışmalar bitmiş oluyor. Müşteri burada istediği gibi görüyor, fontunu seçiyor, rengini seçiyor, isterse siyaha, mavi seçiyor, koyu seçiyor, ne nasıl isterse burada istediği kadar renk var. Bunları seçerek siparişini oluşturabiliyor. Aynı şekilde mesela burada custom tote bag diyelim. Çantalarda da aynı şekilde şuradan aşağıya inip bakalım. <clears throat> Mesela işte promotional tote bag satan birisi. Burada large bag demiş. Büyük çanta. Burada fontunu seçebiliyor. İşte ne yazılacaksa buradan yazıyor. İşte Emily ise Emily yazıyor. Bazıları burada göstermeyebiliyor. Çok önemli değil. Örneğini görebiliyor. Ama şeyini yani her şeyini buradan seçebiliyor. Görselini ekleyip eklememek tamamen size kalmış. Burada mesela optional olarak başka bir tarih vesaire bir şey eklemenizi istiyor musunuz? İşte 2025 ekliyor mesela. 2026 ekliyor. Bu çantayı sipariş verebiliyorsunuz. Başka örnek çantalara bakalım mesela. Şu aşağılardan. Bu da aynı kişiye ait olduğu için farklı bir çanta deneyelim. Mesela custom logo kısmı. Burada logoyu çantanın rengini seçebiliyor. Bir sürü çanta rengi offer ediyor. Sadece ön mü olacak, arka mı olacak, ikisi birden olacaksa artı 3 dolar eklemiş mesela. İşte logoların yüklenmesi burada. Background temizleme olsun mu diyor. Mesela biz de bunun için 4-5 dolar gibi bir para alıyoruz. Arka planın temizlenmesi çünkü her dizaynda kolay olmuyor. Burada mesela font seçiyor. Font seçtikten sonra bunları yazıyor mesela. Rush order diyelim mesela. Bunun burada nerede gözükecek? Yukarıda mı gözükecek? Aşağıda mı gözükecek? Bu alanların hepsini Amazon'da siz belirliyorsunuz. Arka kısma işte mesela Amazon diyelim şöyle. O da rengi ne olsun? Beyaz olsun mesela. Mesela burada arka ile önün rengini beraber belirliyorsunuz. İsterseniz bunu ayrı ayrı da yapabiliyorsunuz. Bunların hepsini Amazon'da 16 tane customization belirleyerek yapabilirsiniz. Burada da not yazmasını istiyor mesela. Diyor ki işte şu tarihe kadar yetişmesini istiyorum veya işte Rengi uymazsa bana haber ver gibi, yani haberleşelim gibi şeyler yazabiliyor müşteri. Buraya genellikle müşterinin yazacağı bir optional not bırakmanız, alan bırakmanız önemli. Amazon hesabınız açıldıktan sonra Handmade'e zaten başvurmanız gerekiyor. Amazon Handmade diye Google'da search yaptığınız zaman buradan Amazon Handmade'e başvuru yapmanız gerekiyor. Tabii ki seller olarak yazmamız gerekiyor. Amazon Handmade kısmına başvuru yapmanız gerekiyor. Burada sizden üretimle alakalı fotoğraflar, bilgiler, nasıl üretiyorsunuz, üretimi nasıl yapıyorsunuz, bununla alakalı detaylar isteyecektir sizden. Bu noktada biz destek veriyoruz. Bizimle çalışan, Etsy'de bizimle çalışanların üretimleriyle alakalı kendi üretimlerinin fotoğrafını, videosunu çekerek o fotoğrafla videoları gönderiyoruz. Amazon isterse nasıl üretimle alakalı bilgi veriyoruz. Onların yani üretimi nasıl yapıyoruz? Bununla alakalı fotoğrafları, bilgileri siz Amazon'a gönderebiliyorsunuz, yükleyebiliyorsunuz. Üretimi bu şekilde yapıyorum diye. Amazon Handmade kısmına başvurduktan sonra bir de Amazon Custom var. Amazon Custom diye bir alan var. Burada Amazon Custom'a register olmanız gerekiyor. Burada hiçbir şey sormuyor. Sadece işte onaylıyorum, işte custom ürünler yapacağımla alakalı onay vermeniz gerekiyor. Onay verdikten sonra hemen kabul oluyor. Bu ikisini yaptıktan sonra custom listeler yapabiliyorsunuz. Amazon Handmade'den red yerseniz ama sadece Amazon Custom'da yapabilirsiniz. Yani biraz önceki gösterdiğimiz her şeyi Amazon Custom olarak da yapabiliyorsunuz. Amazon Handmade'den red yerseniz, onay alamazsanız Amazon Custom'a başvurarak yine Amazon'da custom listeler yapabilirsiniz. Bu ikisinden fark olarak benim bildiğim kadarıyla bizde hep Amazon Handmade onaylı olduğu için Amazon Handmade'de müşteriler iade yapamıyorlar. <clears throat> Böyle kafalarına göre ürünleri gönderemiyorlar. Size sormaları gerekiyor. Gönderebilir miyim? Değişiklik ister misiniz? Yani direkt return yap. Amazon label vermiyor ama Amazon Handmade'iniz yok. Sadece custom'ınız varsa bu noktada müşteri iadeyi size sormadan, size konuşmadan 30 gün içerisinde iade yapabiliyor diye biliyorum. Yanlış bir bilgi de olabilir. Yani benim duyduğum, hani bir yerlerde okuduğum bilgiydi bu. Buna tekrar bakılabilir. Ama aradaki fark bu. Amazon Handmade'den red yeme durumunuz olursa Amazon Custom'a da başvurabilirsiniz. Başka aralarında fark var mı? Çok bilmiyorum. Dediğim gibi biz Amazon Custom değil, Amazon Handmade'de onaylı olduğumuz için bu tarz listing yapmadık. Yani sadece custom olarak bir listing yapmadık. Bunlarda başka ne farklılıklar var? Bazı menüler açılıyor, açılmıyor. Oraları çok fazla bilmiyorum. ChatGPT'ye de sorabilirsiniz. Başka şeylere de, yani Amazon Handmade'de Amazon Custom arasındaki fark nedir diye oradan öğrenebilirsiniz.
Amazon'da handmade ve custom onaylarınız varsa onay alındıktan sonra buradan shipping ayarlarınızı yapmanız gerekiyor. Hem shipping location'ınızı belirlemeniz gerekiyor. Yani Amerika'dan kargoluyorsanız, Amerika'dan bir firmayla çalışıyorsanız onun adresini girmeniz gerekiyor. Shipping settings'lerde de istediğiniz gibi belirleyebiliyorsunuz. İsterseniz diyorsunuz ki bir ürüne 4 al, ikinci ürüne 2 dolar al. İsterseniz birinci ürüne 7 dolar al diyebiliyorsunuz. İkinci ürüne 1 dolar al diyebiliyorsunuz. İsterseniz çanta, tişört listelerinizi 5 dolar al deyip hoodie ile sweatshirtlerde 8-9 dolar al diyebiliyorsunuz. Bunların hepsini shipping settings'lerde oluşturacağınız template'lerle belirleyebiliyorsunuz. Bizimle Etsy'de çalışan bayilerin bu ayarlarını biz yapıyoruz. Amazon noktasında yardımcı oluyoruz. Ama zor şeyler değil bunlar. Yani Amazon shipping settings'lerle alakalı YouTube'da yüzlerce video var. Buradan yapabilirsiniz. Buradaki ayarları. İşte birinci ürüne ne kadar alacağınız, ikinci ürüne ve ikinci ve üçüncü sonraki ürünlere, yani birden sonraki ürünlere ne kadar ekleneceğiyle alakalı. Etsy'deki gibi 35 dolar üstüne free shipping gibi bir şeyler isterseniz belirleyebiliyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki 100 dolar ve üzeri free shipping olsun. Ama isterseniz free shipping yapabiliyorsunuz. Biz bazı listelerimizde free shipping yapıyoruz. İşte sweatshirt'ü mesela 35'e satıyoruz. Bazılarında da 7 dolar alıyoruz. Sweatshirt'ü 27'ye satıyoruz. Yani farklı farklı politikalar belirleyip sonunda toplamda aynı ücretleri alabilirsiniz. Yani shipping'i içinde veya shipping'i ayrı alıp sweatshirt'ü ucuz gösterebilirsiniz. Ya da fiyatı pahalı gösterirsiniz, shipping'i free gösterirsiniz. Bunlar size kalmış şeyler. Şimdi genel itibariyle Amazon Handmade, Amazon Custom nedir? Hani listeler nasıl yapılıyor? Herkesin kendine göre bir yoğurt yeme şekli var bu Amazon'da. İşte kimisi fiyatı düşük gösteriyor işte farklı bir şekilde. Kimisi her size'a ayrı ücret koyuyor. Kimi her eklenen custom alana ayrı ücret koyuyor. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Bunlarla alakalı liste yapmayla alakalı videomuzda detaylardan bahsedeceğim ama Amazon Handmade nedir? Listeler nasıl yapılıyor? İnsanlar nasıl satıyor? Amazon'da personalized veya işte custom mama tişörtü, bride tişörtü, teacher tişörtü diye yazdığınız zaman birçok örnek karşınıza çıkacaktır. Herkesin burada farklı farklı yoğurt yeme şekli var. Bizim de kendimize göre bir metodumuz var. Bizim metodumuz başkalarına göre uygun olmayabilir. İşte ne bileyim, Deri satanın, takı satanın farklı farklı metotları vardır. Tişört, sweatshirt örneklerini gösterdim. Onlarda bile bir sürü farklılıklar var. İnsanların kimi ilk önce ürünü rengini seçtiriyor, size'ını seçtiriyor, sonra isim ekletiyor. Kimi ilk önce isimler ekleniyor, sonra ürünü seçtiriyor. Böyle farklı farklı yöntemlerle listelerinizi yapabiliyorsunuz. Bu liste yapmayla alakalı yöntem hangisi sizin kolayınıza geliyorsa, hangisi müşteri açısından daha az komplekse, müşteri çünkü seçmekten kafasının karışmaması gerekiyor. Bunları sırayla liste yaptıkça göreceksiniz ve sizin için de liste yapma ve müşteri açısından da seçmenin kolay olduğu yöntemleri kendiniz keşfedebilirsiniz. Bizim yöntemimizle, bizim göstereceğimiz yöntemlerle yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Liste yapmayla alakalı ayrı bir video hazırlayacağız. Orada görüşmek üzere.